Merhaba arkadaşlar, Alper Emirhan Nihat kanalımıza hoş geldiniz. Ben Alper.
Ben Arda.
Bugün yanımızda Arda Şahin var arkadaşlar. Bugün online kafa topu oynayacağız onunla birlikte. İlk Arda oynayacak, sonra ben oynayacağım arkadaşlar. Gel sen sezon yapabilirsin.
Ben biraz noobum.
Ben daha yeni başlattım.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Online kafa topu daha yeni.
Para topluyorum.
Yükledim.
Abi.
Burada şey Alper Emirhan Nihat yazacaktım ama Alper Emirha oldu.
Şimdi abi nereden giriyoruz?
Offline. Oradan. Başlangıca gireceğim abi. Sonra burada bas. Bu arada arkadaşlar biz de Fenerbahçe Lokomotiv Moskova maçını izliyoruz. İnşallah yeneriz.
Noob, noob, noobuz biz. Ben ana 40'ının başında çaktım.
Gol be! Helal olsun. <laughs> Çaktım demeyelim.
Gel lan buraya.
Abi buzlandırdı adam seni.
Oğlum ben niye şey çek? <gasps> Ne yaptın Alper?
Hayır, ben şuradaki şeyi sildim. Özel güç niye kullanamıyorsun? Çünkü tamam dedin orada. Özel güç seçmedin. Bir de zaten özel gücüm kalmamıştı.
Ana. Ya. Dedim ya abi bu adam hep şey kullanıyor ya. Yeni
Abi bu adam çok pis ya. 3-2. Bir şey yok.
hep kafa koyuyor adam. Lan sen kime kafa koyuyorsun? Bir de zıplayabilsem. Adam bana çaktı. %100 çaktı. Bak dedim ben.
Oğlum kendi kalene kafalı gol atıyorsun ya.
<laughs> Bilmiyorum işte, oyunu daha yeni oynuyor ya kanka. <laughs> Abi ne biçim oynuyor ya. Çok çok salak mı?
Daha bir şey yok. Daha 47 saniye.
O adam 6-2 yeniyorsan 42 saniye diyorsun.
Evet, baksana saniyeye.
E tamam saniye var ama adam beni 6-2 yeniyor kanka. Al 7-2 yeniyor. <laughs>
20'ye gelir mi diye merak ediyorum ben. Acaba 20'ye gelir mi?
Vur lan. Gol.
Helal olsun.
Nubu dediğim gibi.
Ama yenileceksin o belli de.
O iyi belli.
Oha 7-4 oldu.
Yok çakar çakar.
Sonra çeviriyor musun maçı?
Merak etme. <laughs> Ya yok ya. 4 gol mü atacağım abi? 18 dakikada. Ay saniye dedim.
18 dakika değil, 18 saniye.
Gelsin gelsin, ben onu oyalayacağım.
Gel bebeğim. Ay yani yarı sayı geçmeseydi buzlanacaktı o.
Abi.
Hakem ceza verecek. Cüneyt Çakır çıkıyor bak.
Ha.
Burada kaldır onu, kaldır bak. Cüneyt Çakır çıkacak. Cüneyt Çakır çıkıyor, sarı kart gösteriyor, sonra buzlanıyor.
Bitti oğlum, bitti lan. <laughs>
Evet arkadaşlar, Arda yenildi.
Dediğin gibi ben noobum.
Buna getir.
Gol attı. Fenerbahçe gol attı.
Gol lan! Gol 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 gol! Evet arkadaşlar, bu arada Fenerbahçe 1-0 öne geçti. Ondan seviniyoruz.
Yes be, helal olsun. Joseph de sol sattı galiba. Bizim de videomuza.
Ben Beşiktaşlıyım ama yani Türk takımı olduğu için onu tutuyorum.
Videomuza devam edelim arkadaşlar. Ben de seni yeneceğim dostum.
Sen noob musun pro musun bilmiyorum ama ters yön varmış işte.
Ters yön ve ekstra zamanı seç. Çünkü başka özel gücüm kalmadı.
Evet. Tamam. Yalnız gerçekten güzel güncellemeler gelmiş ha.
Ben de nopu be. Ben çok iyi oynayamıyorum.
Gerçekten ama güzel güncellemeler gelmiş kanka.
Evet, gol be. Özel gücümü seçeceğim. Ekstra zamanı niye seçtim lan? Elim kaydı. Ters yönü seçeceğim adama.
Ters yön nasıl?
İşte adamın ters yönünü adam şaşırıyor da ters yönde gidiyor. Yani
Bize niye öyle gözükmüyor?
bizde gözükmüyor.
O zaman önce izlesinler bizi.
Joseph da zor satmış.
Bari şu rakip biri yendi.
Adam klon kaleci yaptı ya.
Vurur.
Baran İspir de var arkadaşlar.
Gol.
O bunun prosu. Gerçekten. Ama biz onunla küsüz. Arda'ya laf ettiği için. Hadi be. 5-4 oldu.
Bence yenecek seni.
Lan. Yenemem abi. Bak 6 oldu.
Hayır hayır. Abi o gol atacak. Ya zıplasana.
Zıplayamıyorum. Kendi kaleme atacağım diye korkuyorum. <laughs>
Abi lag girdi. Lag mı bu mu işte bilmiyorum artık.
Lan. Lan ne lan?
Yakında belki Minecraft videoları da atabiliriz ama belki kesin değil yani.
Evet, bu arada söyleyelim arkadaşlar, yeni kanal da açacağız. Oyun kanalı açacağız. Orada da Arda bizlerle birlikte olacak. Ben mobil oyunlar çekerken Arda da bilgisayar oyunları çekecek.
Gene çoğunlukla Minecraft gelecek.
Evet işte Cüneyt Çakır çıktı az önce, gördün mü? Top havada kaldı ya, oynayamıyorum.
Gördüm gördüm. Ezo ya. Adam çaktı ya.
Sana da çekti oğlum.
Biz dediğimiz gibi az önce de reklam çıktı. <laughs> Bitirdi videoyu neredeyse.
Bu sezon oynayacağım abi ben.
Abi başkalarından hani oynuyorduk ya. Arkadaşlar bir videoyu durdurup geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, video devam ediyoruz. Maça başlayalım.
Evet, devam ediyoruz. Bu sefer şey oynuyor. Arda oynuyor.
Amatöre mi girsem?
Amatör paralı.
Bu da paralı.
Bu giriş bak giriş ücreti ücretsiz.
He tamam. Gördüm gördüm.
Bunu söylüyorsun değil mi sen?
Hı hı. Şimdi
Sadece ters sezon kalmış.
ne kadar noobsun ya.
Oğlum sen daha ilk maçında gittin ya.
Ne yapayım?
Oha, aynı adam.
Adam pro. Şaşırdım lan, ben hangisiyim? He tamam buyum.
Oğlum sezon 87 böyle. Adamlar çok pis. Ama ele en sonunda profesyonel mi ne?
<gasps> Abi kendi kaleme atıp atıp duruyorum. Mal mıyım neyim ya?
Profesör mü ne? O profesyonel mi ne? Orada abi adamlar çok pis.
Abi profesyonelde oynuyorsun kanka. Kendin diyorsun hatta profesyonel diye.
Asil sezon 87'de de iyi ama.
<gasps> Dur. Hadi be abi kendi kaleme atıp atıp duruyorum ben de.
Oha 4 olmuş. Benim en son gördüğüm 2-0'dı.
Gel gel.
Cüneyt Çakır geliyordu.
<gasps> Kendi kale. Abi adam bana her gün çakıyor, adamı tuzak yapayım derken. Bu ne biçim goldü Allah aşkına. Kafamdan söküyor gol giriyor Allah.
Her gün mü?
Abi kafamdan söküyor gol giriyor <laughs> dedim.
Hayır.
Sen her gün.
Hayır. Adam her gün çakıyor bana dediğin de.
Yok yok öyle bir şey demedim kanka.
Ha, ben öyle diyecektim ki daha ilk kez ikinci kez oynuyorsun.
<laughs> Yani.
Nasıl her gün diyecek?
Her zaman çakıyor dedim. Baksana abi 7-0 koydu. Anca bunu bilirsin anca.
Kalmış 19 tane. Oğlum özel gücünü kullan bari. Gel seni kullan. Oraya basmayacaksın.
Ben de <laughs> onu nasıl kapatacağım?
Dur lan. Dur lan.
Ah adam geldi. Kapatın lan.
Özel güce giremiyorum.
Ya Allah belanı versin ya.
Girdim. Neyse.
Ezo gelin çorbası.
<laughs> Ben sıra bende.
Sıra Alper'de.
<laughs>
<laughs> Ay.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kaybettin diyor. Bir de kırmızı yazıyla oynuyor. Özellikle kırmızı yazıyla. İnşallah pro birisi gelmez. <laughs> Belki pro nereden biliyorum? Bak iPhone'da oynuyor.
Olabilir. Kız geldi. iPhone 6. 16.
iPhone 16.
HNP 16. Özel gücüm yok ya. Oha. Kendi kalesine gol attı.
Tamam.
İlk kez kendi lan.
Gol yedi.
İlk kez kendi kalesine gol atan bir rakip görüyorum. Lan.
Şimdi ben bir noob'um. Alper benden daha iyi olduğu için Alper noob diyemiyorum yani. <laughs>
Aha. Ya of.
Sende sorun çıktı.
Hayır bende değil, adamda. Orada onda. Ondan sonra çıksaydı ben yeniyordum. Bak bağlantı. Aa bende mi la?
Ya.
Bende niye ki? Niye bende? Niye bende?
<laughs> Bak adam böyle çakar sana.
Volkan Meme mi? Ha Volkan Şenmiş lan, Volkan Meme zannettim. Sen niye bekliyorsun? Bak hala bekliyor ya.
Hadi hadi. Ya abi.
Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır neredesin? Cüneyt Çakır kart istiyoruz. Kart istiyoruz. Kart. Helal olsun Cüneyt Çakır.
Sanki atabileceğim. Adam kırdı sen.
Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Ya oğlum sen ben...
Yine sende sorun çıktı.
Niye bende sorun çıkıyor?
Bak bu sefer onda çıktı.
Ha, hadi hadi ne olur. Ne güzel bağlantı kopacaktı.
Bu sefer sende çıktı.
Ne güzel bağlantı. Ondan sonra ben yenecektim, ne güzel. Ama
O adam yenecekti.
ayıp, onda problem olsaydı az önce. Oğlum
Abi 5-4 oldu. 5-4'tü.
5-5.
Sen az önce 5-4'tü ya. Problem çıksaydı o yenecekti.
Yes be. Yeneceğim abi, yeneceğim.
Abi yendi. Keşke bana bu çıksa. Ben gerçi buna yenilirdim.
Ya of. 6-6 oldu. Aa 7-6 oldu. Ya hayır, ne olur bağlantı olmasın. Ne olur.
Vur. Vur vur. Koş.
Ya of, berabere bitti ya.
7-7 bitti.
Berabere bitti.
Şimdi sana mı ödül geldi ona mı? Hı?
İkimize de gelmesi gerekiyor bence.
Şimdi ikiniz de gelmedi mi?
Al abi sen de.
Şimdi ya, tamam. Şimdi bana güçlü bir şey geldi.
7-7 berabere kaldılar.
Şu anda anam yeniden bana çakacağını düşünüyorum gerçekten. Gol attı. <laughs> Alper kendinden gülüyor.
Ölüyordum.
Gol yedim.
Adam gol atıyor.
Adam king.
İyi ölümler.
Adam pro he.
Adam bunu be.
Adam belki de abi adam ya küçük kale kullandı.
Ne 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 ne.
Lan. Şimdi geliyor. Valverde. Ezo geliyor. Abi ya
Vur. Ya vursana ya. İyi gol hadi.
<laughs> Gel lan buraya. Ya, abi adam 3-2 yeniyor. Koş! Alper bir yere gitti arkadaşlar. Zil çaldı da. <gasps> Adam iki tane adımı çıkardı ya.
Arkadaşlar oyunu durdurup geliyoruz. Videoyu yeniden başladık arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Biraz oynadık çünkü evet çok az oynadık.
Çok az. <laughs>
İşimiz çıkmıştı geldik ama.
Şimdi adam şey oldu ama ben yine de atamadım. Şunu tutar mısın Alper? Adam 6-2 bana koymaya başladı. Birden ne olduysa. Adam birdenbire 6-2 yapmasının sonucu da benim ablam geldi.
Abanın ablası. 7 saniye kaldı.
Ne çaktı ki adam bana.
İyi ölümler. Oğlum ya kullansana. Adamın atıp atmadığını bilmiyorsun ya. Ekran büyüdü dur.
Yanlışlıkla büyüttüm. Ne yaptım ben? Benim
Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız.
Ya kapan. Reklam çıktı bile başımıza.
Evet arkadaşlar. Video bitirelim istiyorsan.
Bitirelim.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.